Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Easter GamersTV ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Sevgiler efendim. Öncelikle kusura bakmayın, saçım sakalım birbirine girmiş durumda. Bunu yarın halledeceğim. Görüntü kirliliği için özür diliyorum öncelikle. Bu video için heyecanlıyım. Yani heyecanımın sebebi de çok büyük bir Harry Potter hastası olmam, delisi olmam. Ben inanılmaz bir Harry Potter e, fanıyım. <laughs> Evet, öyleyim yani. Hani insanlar şey diyorlar ya, Yüzüklerin Efendisi'ni seven Harry Potter sevmez, Harry Potter seven Yüzüklerin Efendisi sevmez. Yok kardeşim, ben ikisini de seviyorum ya. Yani ikisini de çok seviyorum. İkisinin de benim için bu hani bu bedende yeri ayrı yani. Ee, Harry Potter'ın bende çok farklı bir yeri var yani. Hep, yani bambaşka. E, ve Harry Potter'ın hikayesini, karakterlerini, dünyasına da bayağı hakim olduğumu düşünüyorum. Benim için gerçekten yeri çok ayrı bir dünya olduğu için şimdi Hogwarts Legacy'de haliyle bir Harry Potter dünyasında geçecek bir oyun olarak çok heyecanlandırıyor beni. Her ne kadar bin sekiz yüz ile bin sekiz yüz doksan yılları arasındaki bir hikayeyi anlatacak olsa da Hogwarts'ın geçmiş döneminde açık dünya bir R P G oyununda e, bu büyülü dünya içerisinde bir şeyleri deneyimleyecek olmak keyifli olacak bence. Şimdi ben bu videoyu neden çekiyorum? Normal şartlarda geçtiğimiz videoda şey demiştim size. Oyunun e, koduna ulaşıncaya kadar, oyunun işte full sürümüne ulaşıncaya kadar araya bir video sokmayacağım, ekstrem bir durum olmadıkça demiştim. Ama ekstrem bir durum oldu. Yabancı içerik üreticilerine ve önde gelen basın e, kuruluşlarına oyunun erken bir erişimi yollanmış. Ama böyle bir iki saat oynayabildikleri bir demo gibi bir şey. E, erken bir deneyim e, kodu gönderilmiş. Onlar da bu yaklaşık üç saattir onların videosunu izliyorum. E, bir üç saat kadar önce bu videoların ambargosu kalktı ve paylaştılar. Hatta bu videonun aşağıdaki açıklamalar kısmına şu anda I G N, ben I G N'den izledim. Bir de Jack Frags abimiz, F P S oyunlarında çok severim kendisini. Harry Potter'ın bu erken erişimiyle alakalı, daha doğrusu Hogwarts Legacy'nin erken erişimiyle alakalı ona da bir e, kod gitmiş. O da fikirlerini belirtmiş. Hatta bu videoda da onların videolarından birkaç tane kesit göstereceğim ama en detaylısını ve en genişini onların videolarını aşağıdaki açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Özellikle sadece onları değil, birçok yeri de izledim. Oyunla ilgili şunu söyleniyor. Bu zamana kadar gösterilmiş olan oynanış dinamiklerinden çok daha iyisinin oyunda olduğu söyleniyor. Çok detaylı ve oynamasının çok keyifli olduğu söyleniyor. Bu heyecanlandırıcı bir durum. Genel olarak herkesin beğendiği bir oyun olarak lanse ediliyor şu anda. Oyunu erken erişimde denemiş olan herkes ya hani çok keyif aldık, başından kalkmak istemedik. Hani keşke iki saat değil beş saat oynayabilseydik. Bir an önce şu oyunu çıkarın da oynayalım kafasına girmiş durumdalar. Her ne kadar hikayede bir noktaya kadar bizi ilerlettirmiş olsalar da e, devamını oynayamadık haliyle ambargodan dolayı, yasaktan dolayı. Ama şunu söyleyebiliriz ki hikaye çok iyi yazılmış gibi gözüküyor. Gerçekten hani Harry Potter kitaplarından ve filmlerinden bir hikayeye hakimiz ama Hogwarts'ın öncesinde, yani yüz yıl, yüz elli yıl öncesinde neler yaşandığını hani bir hayal gücüyle nasıl e, oluştururlar, nasıl aktarırlar diye düşünürken gerçekten hani e, yazılabilecek en güzel senaryolardan bir tanesini yazmışlar gibi gözüküyor da bir not düşülmüş. Karakter özelleştirmenin çok keyifli ve çok güzel, çok iyi olduğu söyleniyor. Ha, bu zamana kadar yapılmış en iyi karakter, en iyi karakter özelleştirme mi? Orasını hani çıktığında göreceğiz. E, detaylarına çıktığımızda bakacağız ama şu ana kadar böylesine bir Hogwarts Legacy, yani Harry Potter dünyasında geçen bir oyun için çok iyi bir karakter özelleştirme ekranı oldu. Aynı zamanda oyunun başında karakter oluşturma ekranında, biliyorsunuz bu oyunda herkes kendi karakterini oluşturacak. İsterseniz Harry Potter'a benzetin, isterseniz kendinize benzetin, isterseniz Hermione Granger'a benzetin, isterseniz de ne bileyim kısmetse olurdan birisine benzetin. Yani o şu ara çok popüler ya. İsterse oradan birisine benzetin. Fark etmez. Ee, kendi karakterinizi oluşturup onu bu hikaye içerisinde artık Slytherin olur, Ravenclaw olur, Gryffindor olur, Hufflepuff olur, bir e, şubeye sokarak oradan hikayenizi başlayacak. Derslere girip çıkacaksınız vesaire. Bu noktada o karakter özelleştirme kısmında çok detaylı ve güzel olduğu söylenmiş. Bu benim için keyifli. Ee, ben Slytherin'li yapacağım. Her ne kadar Gryffindor oyu vermiş olsanız da ben Slytherin'li yapacağım. Pisliklik olsun. Ee, sadece ana görev değil, oyunda birçok yan görevin ve aynı zamanda etkileşime girebildiğiniz yan görevleri dışında etkinliklerin olduğu söylenmiş. Yani Hogwarts'ta gezerken bir anda e, bir yere büyü yapıp bir duvarın e, duvarı açıp onu bambaşka bir noktaya, bambaşka bir pozisyona sokup arkada bir gizemi çözebileceğiniz falan söyleniyor. Yani oyunda görebildiğiniz birçok şeyle etkileşime girebildiğiniz ve arka planda sizi farklı etkinliklere sokabildiğini söylemişler. Mini oyunlar. Quidditch'ten bahsediliyor. Quidditch hani oyunda yer almayacak denilmişti ama bir görüntüde Quidditch sahasının yanında uçarken görüyoruz e, karakteri. Hogwarts'ın yanında bir Quidditch sahası var. Hatta e, sınıfların bayraklarıyla donatılmış bildiğimiz o Quidditch sahası. Hatta Quidditch sahasının içerisinde bir grup öğrenci var. E, Jack Frags'tı galiba. Jack Frags videosunda hatta onlardan, öğrencilerden bir tanesinin yanına yaklaşıyor. Yaklaştığı sırada, sırada da bir amblem çıkıyor orada. Quidditch maçı yapamıyor olabiliriz çünkü ben şöyle düşünmüş, düşünüyorum. Hogwarts Legacy'de iki bin on yedi yılından beri yapılıyor. iki bin on yedi yılında iki bin yirmi üçe altı, yani beş altı yıllık bir geliştirme sürecinde ilk başta Quidditch'i oyuna dahil ediyorlar. Sonrasında Quidditch'i oyundan çıkarıyorlar oynanabilirlik olarak. Hani sınıflar arası maçı e, çıkarıyorlar. Bunun sebebi de bence oyundaki zamanla gelecek içeriklerin hepsini bir anda vermek istememeleri. Eğer oyun tutar ve çok sevilirse büyük ihtimalle Quidditch'i daha sonrasında bir ek paket olarak, hani para ödeyerek satın alınan bir ek paket olarak çıkaracak Warner Bros ve Avalanche diye düşünüyorum. Çünkü bu da şuradan geliyor. Warner Bros böyle servis işi oyunları seviyor yani, gördük. Harry Hogwarts Legacy her ne kadar servis, servis işi bir oyun olmasa da e, Warner Bros. Bros da parayı seven bir firma bence. Ve ondan dolayı bu hani abi baktık tuttu oyun, Hogwarts Legacy'de Quidditch'i parayla satalım gibi bir şey yapabilirler.
Yani öyle bir baskı gelebilir Avalanche Studios'a ya da Avalanche Studios kendisi ister, her neyse. Ama büyük ihtimalle o oyunda gördüğümüz o amblem, Quidditch sahasına yaklaştığımız o çıkan şey küçük bir antrenman falan da yapılıyor olabilir. Ya da tamamen yapımcı bir ters köşe yapar. Bayağı Quidditch oynanıyor da olabilir. Göreceğiz. Oyunda serbest dolaşımın inanılmaz keyifli olduğunu söylüyorlar. Haritada görebildiğiniz her yere süpürgenizle uçarak gidebiliyormuşsunuz. Sadece süpürge değil, e, oyunda ilk iki saatte bir hayvanı e, eğitip hayvana binebildiğini söyleyen bir e, içerik üreticisi de vardı. Yani bu hipogrif olur, farklı bir canlı olur. E, onların üzerine binerek de seyahat edebildiğini ve gezmenin, keşfetmenin çok güzel olduğunu. Aynı zamanda siz bir şeyler süpürgenizle gezerken sizi aşağıdan büyü yaparak sizi düşman bölgesine girerseniz ya da e, tehdit oluşturabilecek bir noktaya girerseniz size saldırmaya çalışan insanların, ya büyücülerin olduğunu falan da görecekmişiz. E, bunlardan bahsetmişler. Serbest dolaşım her ne kadar eğlenceli olsa da belli noktalarda tehlikeli olabildiği söyleniyor. Ama şunu söylemişler. Yükleme ekranları yok. Yükleme ekranı olmadan haritadaki her yere rahatlıkla gidebiliyorsun ve gezebiliyorsun. Bence bu da çok güzel bir detay. E, büyüler sürekli derslere girdikçe, sürekli yeni büyüler öğrendikçe büyü skalası, yani büyü yelpazesi gelişiyormuş ve açılıyormuş. Zaten bir R P G oyununda, Hogwarts Legacy gibi Harry Potter evreninde geçen bir oyunda skill ağacımız büyüler üzerinden kurulacaktır. Ve bu büyülerin sürekli gelişiyor ve çeşitleniyor oluşu da çok keyifli olacak gibi gözüküyor. E, çünkü oyunun başına direkt Avada Kedavra'yı ya da işte o üç büyük lanetten Crucio'yu, Imperio'yu öğrenerek başlamayacağız tabii ki. Onları keşfedeceğiz, onları öğreneceğiz. Belki bir mağarada bir yazıttan öğreneceğiz. Belki bir derste e, hiç öğrenilmemesi gereken bir yerde öğreneceğiz. E, zaten şöyle bir şey var. Biz oyuna birinci sınıftan başlamıyoruz. Beşinci sınıftan başlıyoruz. Halihazırda aslında e, temel büyülere sahibiz. Onları öğrenmiş durumda olacağız ama onun dışında oyunun o başlangıçtan sonraki, o temelden sonraki o ilk adım büyüleri de yine öğreniyor olacağız. E, bunun dışında karakterimiz bir beşinci sınıf öğrencisi olduğu için cisimlenebilme durumunun olup olmadığını şu an bilmiyorum. Hani okul içerisinde cisimlenebilmeye beşinci sınıftan sonra izin verilme durumu oluyor olmuyor. Hani onu aktardılar mı oyuna? Çok bilmiyorum ama Hogwarts için şunu söylenmiş. Gerçekten oyunu oynarken okulun da belli başlı kuralları var. O kuralların dışına çıktığınızda yani cezalandırılabileceğinizi, öğrencisin sonuçta orada. Okulun belli bir kuralları var. Hani o kurallara uyarak hareket etmen gerekiyor ve onun dışına çıkarsan cezalandırılıyorsun. Belki işte ee, birkaç saat daha derste kalıyorsun. Efendime söyleyeyim ya da belli şeylerden marum, e, mahrum kalıyorsun vesaire gibi cezalar aldığı söyleniyor. Ya da okul sınıf puanınızdan, genellikle bir öğrenci hata yaptığında sınıf puanından düşer ya, oradan yıl sonu değerlendirmesi için sınıf puanından düşüyor gibi e, derecelendirmelerin olduğu söyleniyor. Başka aldığım notlarda ha şunu söyleyeyim. Büyüyü yani başka nasıl yok Siri, ben not almışım var işte. Bak buraya not aldım, yazdım o kadar, nasıl başka yok? Siri de hayır başka yok diyor. <laughs> Allah Allah. Her neyse devam ediyorum. beşinci sınıf öğrencisi olmamıza rağmen öğreneceğimiz çok fazla ve keşfedeceğimiz çok fazla şey varmış oyunda. Ee, şunu söylüyorlar. Büyüleri oyunun başında yaptığınız büyüyle oyunun iki saat sonrasında yaptığınız büyüler arasında inanılmaz bir fark ve inanılmaz bir hissiyat farkı olduğu söyleniyor. Ve Büyü kullanıldığında özellikle PlayStation beşte oynatmışlar oyunculara. Şu kontrolcünün Haptic Sense denilen bir özel bir şey var ya, e, biliyorsunuz PlayStation beş ile geldi. O, o noktada çok güzel hissettirdiğini ve her büyünün farklı bir şekilde e, yani çekme büyüsüyle saldırı büyüsünün farklı şekilde hissettirdiğini söylüyor e, oynayan oyuncular efendim. Şunu söylediler, yani söylemişler daha doğrusu, not aldığımda şunu gördüm. Hogwarts'ın içerisinin devasa büyük olduğunu ve şimdi biliyorsunuz her sınıfın farklı bir e, teması var, bir ortamı var ve o farklı temaların e, en azından seçilen sınıf, her, herkes farklı sınıf seçmiş yani videolarda gördüğüm kadarıyla çok fazla aynı şeye denk gelmedim çünkü. Kimi Gryffindor'luydu, kimi Hufflepuff'lı. E, şu söyleniyor, her ne kadar videoda yer verememiş olsalar da sözlü olarak söylediği şey şu. Her sınıfın temasını çok farklı, çok ayrı hissettirdiği söyleniyor. Hani Slytherin biraz daha karanlık, dark, bir, biraz daha hani böyle lüks bir temada hissettirirken hani Hufflepuff'un öyle değil, Ravenclaw'un öyle değil ya da Gryffindor'un öyle, çok daha farklı kendine has bir havada olduğu söylen, söylenmiş. Ee, çevre keşiflerinin, yani oyunun dünyası çok büyük, oyunun dünyasında keşfedilecek çok fazla şey var ama bunun dışında Hogwarts'ın kendi içinde de keşfedilecek çok fazla yeri olduğu, yasaklı Hogwarts'ın içerisinde de yasaklı bölgelerin olduğu, eğer fark edilmeden giderseniz oraları da keşfedebileceğiniz e, söylenmiş e, oyuncular tarafından. Hani bu da bana şeyi hatırlattı. Birinci filmde Fluffy'nin olduğu bölge falan yasaklıydı ya ama Ron, Hermione oraya merdivenler değişince gidiyorlardı. Zannediyorum okul içerisinde böyle yasaklı yerler olacak ama hani ucundan falan böyle çaktırmadan gidebilirsek gidebileceğiz. Oyunda gene e, bir anda langur lungur düşmana saldırabildiğimiz oynanış şeklinin var olduğu gibi sessizce kendimizi etraftaki düşmanlara ya da ne bileyim e, okulda çok gizemli bir şey yapıyorsak öğretmenlere çaktırmadan e, hareket etmemiz gereken stealth, yani gizlilik odaklı görevlerin de olduğu söyleniyor. Aslında bu tamamen şey diyor yani oynayanlar, tamamen sizin keyfinize kalmış. İstersen rangur rungur sallayarak git, istersen hani ortamın gerginliğini hissederek böyle gizemli bir şekilde, gizli şekilde gidilsin şeklinde not e, alınmış efendim. Oyunu oynamış olan insanlar oyunun şu haliyle bile çıktığında gerçekten e, çok iyi bir sonuç elde edeceğini, iyi inceleme puanlarıyla oyuncuların karşısına e, çıkacağını söylemişler. Yani gerçi hatta bir tanesi şey demiş, belki de iki bin yirmi üçün en hızlı satan, en çok satan oyunlarından e, bir tanesi olabilir diye. Tekrar tekrar Quidditch'i sormuş insanlar. Demoda Quidditch oynayabiliyor muydunuz diye. E, o Quidditch'le ilgili bir şey söyleyemiyoruz demişler ama dediğim gibi en başta da söylediğim gibi Quidditch'le ilgili o bahsettiğim sahne e, oyun çıktığında daha net göreceğiz ama bence sadece antrenman yapılıyordur. Dediğim gibi oyun tutarsa Quidditch'i e, şeyle getireceklerdir. E, ek paketle getireceklerdir diye düşünüyorum ben. E, ek bir bilgi, geçen videoda da söylemiştim. Oyunun senaryo modu otuz beş saat sürecek.
Ee, bunu şöyle karşılaştırabiliriz. God of War Ragnarok biliyorsunuz geçtiğimiz yılın en büyük oyunlarından bir tanesi. Ana hikayesi, ama sadece ana hikayeye gidersiniz. Bakın yan görev falan demiyorum. yirmi beş saat falan sürüyordu. Hiç yan görev yapmazsanız. Eğer yan görevlerle birlikte ana görevleri yaparsanız kırk saat sürüyordu. Yani şöyle düşünülebilir bu. God of War Ragn- yani bu God of War Ragnarok'tan bahsediyorum. God of War'un iki bin on sekizde çıkan oyununu hatırlarsanız onun da ana hikayesi hiç böyle yan görev yapmadan dümdüz ilerler, yan görev yaparsanız yirmi saat civarında sürüyordu. Yan görevlerle otuz iki saat sürüyordu. Yani iki bin on sekizde çıkmış God of War'la iki bin yirmi ikide çıkmış God of War Ragnarok oyunlarının ortasında bir uzunluğa sahip olacak. Ha bunun yanında oyundaki keşfedilecek, yani ben etrafta toplanacak şeyleri toplayacağım, her mağaraya gideceğim, tüm büyüleri öğreneceğim, efendim e, Hogwarts'ın gezmediğim yeri kalmayacak diyorsanız oyun yetmiş beş saat sürecek. Bu da e, benim nezdimde söylersem çok uzun bir seri. Yani gene böyle kırk elli bölümlük bir seri e, bizlerle olacak diyebilirim. E, onu söyleyeyim. Çünkü God of War Ragnarok'ta bile e, neredeyse elli bölüme yakın e, bölüm yapmıştım. otuz beş mi kırk kaç bölüm ya? Kaç bölüm yaptım ben? elli mi? elli bir bölüm yani seri yapmışım. Bu, bu, bu da öyle sürecektir diye düşünüyorum. Valla ben inanılmaz heyecanlandım. Özellikle içerik üreticisi insanların ve basın tarafının oyunu oynayıp ya çok güzel geliyor hakikaten. Hani e, çünkü bir grup insanın endişesi vardı Hogwarts Legacy ile ilgili. Ya bu oyun patlayacak be hocam. Bu oyun sıkıntılı geliyor be dediği yanlar vardı. Mesela şey vardı. İki karakter oyunun bir oynanış videosunda konuşurken etraftaki sesler kesiliyordu. Bir, bir kullanıcı ona değinmiş. Demiş ki bak onu düzeltmişler. O artık etraftaki ses kesilme durumu yok. Gayet karakterler doğal bir şekilde konuşabiliyor. Karakterinizin sesinden saçına, saçından kaşına, kaşından gözüne, gözünden yara izine kadar her şeyi ayarlayabiliyorsunuz. Hatta bildiğim kadarıyla Harry Potter'ın ee, bir sitesi var. Aşağıdaki açıklama kısmına veya yorumlar kısmına bırakırım gene eğer bulabilirsem. Orada e, kendi sınıfınızı, kendi karakterinizi oluşturabiliyorsunuz. Hatta asa seçimi yapabiliyorsunuz. E, onu da çok aradım. Yorumlarda yazılmış mı? Hani oyunun başında asa seçebiliyor muyuz? Çünkü her büyücünün kendine özel bir asası vardır. Onunla ilgili bir şey paylaşılmamış. Belki onlar oyun içerisinde başlangıçta sürpriz olabilir. Hani bir sinematikte falan sunulacak olabilir. Ee, o noktada ben oyunun çıkışında görecek olabiliriz. Çünkü içerik üreticileri de basında kısıtlı bilgilerle düşüncelerini, fikirlerini paylaşmışlar. Düşmanların e, gerçekten hani düşmanla savaşmanın, belli seviyelerde onlarla savaşmanın çok keyifli olduğunu, karakter geliştikçe büyü savaşlarına girmenin çok daha keyifli olduğunu söylüyorlar. Bazıları şey demiş, hani yapay zekanın afalladığı bazı yerler var veya ana karakterle bir yan görev sırasında yanınızda o yan görevden sorumlu karakter ilerlerken animasyon bir yerden tırmanırken mesela aynı animasyonu yapıyorlar. Bu biraz hani göze batıyor, bazen göze batıyor falan demişler. Ee, ama göreceğiz. Genel olarak insanlar çok beğenmiş. Ben de çok heyecanlandım. Vallahi Hogwarts Legacy benim bu sene en çok beklediğim oyunlardan.
Ee, şimdi bir iki güne zaten Dead Space Remake geliyor. Bu ayı böyle Dead Space Remake'le, Red Dead Redemption'la, Witcher'la kapatıyor olacağız. Ee, yani aksiyonu, korkusu bol kapatıyor olacağız. Yanına bir de Şubat başında şimdi Hogwarts Legacy geliyor. Onun için de büyük heyecanla bekliyor olacağım efendim. Sizlere de hızlı hızlı sunacağım. Bilginiz olsun. Ee, Hogwarts Legacy çıktığında bu arada ben zaten serinin başında söyleyeceğim. beş kişiye de Hogwarts Legacy veriyor olacağım. Aynı zamanda onun için de takipte kalınız. Ee, bilgiler, paylaşımlar bu şekilde. Ekstra sizin de duyduğunuz, izlediğiniz, şimdi videoları atacağım. Hani sizin de öğrendiğiniz şeyler varsa sizler de benimle paylaşın. Ee, dediğim gibi ben kaynakları aşağı bırakıyorum. Videoları oradan bir göz atabilirsiniz. Ee, efendim izlediğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
Magic, both beautiful and powerful, binds together our long history. That common bond we share is the legacy of Hogwarts. Now it is time to add your own story to these hallowed halls and quite possibly shape the future of the wizarding world. Every corridor, every portrait, every stone in this castle tells the story of witches and wizards who came before. Here you will meet lifelong friends and grow into your own magical abilities in the classrooms of the world's most talented professors. And while your journey begins at Hogwarts, brewing potions, taming fantastic beasts, and mastering spells, there is a larger world beyond these walls. A world filled with dangers you can't yet imagine. An ancient knowledge long gone from this world. That strange and mysterious talent you possess may be the key to unlocking this dormant power. Your potential is limitless. But what form will it take? The journey ahead will reveal what you stand for. The choices you make now will define the legacy of Hogwarts.